Narenciye dikili alanlarda ortaya çıkan sineğin etkili olduğu illerden biri de Adana.
Akdeniz meyve sineği bir dış karantina etkeni ve özellikle ihracatta sıfır tolerans gerektiren bir zararlı. Dolayısıyla bakanlık olarak biz Akdeniz meyve sineği ile mücadeleye oldukça çok önem vermekteyiz.
Adana'da mücadeleye destek kapsamında İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından üreticilere on yedi bin beş yüz seksen adet Akdeniz meyve sineği kitle yakalama tuzağı dağıtıldı.
Biyoteknik mücadele oldukça önemli. Neden önemli? Gerek çevreye, gerekse doğaya duyarlı olmasından dolayı ve insan sağlığına risk oluşturmamasından dolayı oldukça önemli bir mücadele yöntemi.
Dağıtım töreninde konuşan İl Tarım ve Orman Müdürü Atilla Bayazıt, biyolojik mücadelenin önemine işaret etti.
Öncelikle tabii takip, izleme çok önemli. Tam on iki ilçemizde, yüz yirmi beş bahçemizde, iki yüz elli tuzakta biz ne yapıyoruz? İzleme yapıyoruz. Ayda yaklaşık iki bin okuma ve bu okumaları da e, Biyolojik Araştırma Enstitüsü Müdürlüğümüzle ve bakanlığımızla ne yapıyoruz? Paylaşıyoruz ve buna göre de mücadelemizi yön veriyoruz.
Adana Ticaret Borsası Başkanı Şahin Bilgiç de zararlıyla mücadelede İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile işbirliğinin devam edeceğini ifade etti.
Akdeniz meyve sineği ile alakalı da yıllardan beri bu mücadelenin önderliğini Tarım Orman İl Müdürlüğümüz yapıyor. Adana Ticaret Borsası olarak da hep onlarla beraber bu projede beraber olarak çalışıyoruz. Elimizden geldiğince küçük de olsa bir katkı, katkı sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü çok önemli.
Konuşmaların ardından tuzaklar üreticilere teslim edildi.